Değerli izleyenler, Dış Politika Enstitüsü olarak özellikle güncel konular üzerindeki yorumlarımızı uzmanlarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Sizlere önümüzdeki haftalarda günün önemli konuları üzerinde kısa bir 10-15 dakikalık programlar şeklinde sizlere yorumlayacağız. Olayların arka planını anlamaya çalışacağız. Bugün de 18 Haziran'da yapılacak olan İran seçimleriyle ilgili bir program sunmak istiyoruz. Değerli meslektaşım Doçent Doktor Bayram Sinkaya ile birlikteyiz. Türkiye'nin sayılı İran uzmanlarından bir arkadaşımız, öğretim üyemiz ve özellikle İran'da yaşadığı ve İran'da belli dönemlerde okumasının getirdiği bir avantajla İran'ı en iyi bilen uzmanlardan biri. Hoş geldiniz Bayram Bey.
Günaydın hocam, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir başlayalım. 18 Haziran'da İran'da yapılacak olan seçimlerin özelliği nedir? Önceki seçimlerle kıyasladığımızda arada bir fark var mı? Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle önceki seçimlere baktığımız zaman daha farklı bir seçim havasıyla karşı karşıyayız İran'da. Çünkü ilk defa insanların ilgisinin bu kadar az olduğu bir seçim. Ve daha önceki seçimlerde İran'ın yöneticileri, İslam Cumhuriyeti rejiminin yöneticileri daha fazla seferberlik, seçim katılımının yüksek olması için seferberlik içinde olurlardı. Bu dönemde öyle bir kaygıları yok. Bunu çok önemsemiyorlar. Hatta katılım oranının önümüzdeki seçimlerde %30-35 oranında düşük olması bekleniyor. Bu son derece düşük. Önceki seçimlerde en az %70 oranında olurdu. Diğer taraftan
Hani literatürde bir kavram vardır ya, seçim yorgunluğu. Acaba İran'da da mı öyle bir seçim yorgunluğu oluşmaya başladı?
bu seçim yorgunluğundan ziyade bu seçim biraz İran'ın aslında demokrasiyle otoriter bir rejim arasında seçimi gibi gözüküyor. Oraya gelmeden önce şeyi söylemek istiyorum. Bu yorumumla bağlantılı olarak önceki seçimlerde hep bir heyecan olurdu. Çünkü iddialı ve rakip adaylar olurdu. Zaten seçim sonrasında ortaya çıkan olaylardan da hatırlayacaksınız, işte 2009'daki seçimler, 2005'teki seçimler. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimleri önemliydi İran'da. Bu yüzden de rekabet olurdu ve katılım da yüksek olurdu. Bu defa birincisi insanların İran'da bir şey değişmeyeceğine inancı artık yerleşti. Yani seçimler oluyor, cumhurbaşkanları, hükümetler geliyor gidiyor ama İran'da siyasal sistemde çok fazla bir değişiklik olmuyor. Buradan dolayı belki bir yorgunluk olarak addedebiliriz bunu.
Acaba adayların da bir ilgisi var mı bu ilgisizlikte?
Çünkü Neylerin hocam?
Adayların, yani Cumhurbaşkanlığına aday olan kişiler hakkında da böyle bir durum mu söz konusu?
Adaylarla da doğrudan ilgili tabii. Önceki seçimlerde adaylar toplumun belli bir kesimini temsil edebiliyorlardı. Toplumda bir tabanı olan adaylardı ve toplumu seferber edebiliyorlardı. Bu defaki adaylara baktığımız zaman toplumsal karşılıklarının pek olmadığını görüyoruz. Yani İran seçim sisteminin bir yansıması olarak adaylar özellikle belirleniyor bir komite tarafından, Anayasayı Koruyucular Şurası adı verilen bir komite tarafından ve bu komitenin değerlendirmeyi neye göre yaptığını kimse bilmiyor.
Kimlerden oluşuyor bu komite?
Bu komite 6 din adamı ve 6 hukuk uzmanından oluşuyor.
Sivil.
Efendim?
Sivil hukuk uzmanından.
Yani İran'da din adamlarına sivil diyebilir miyiz bilmiyorum. Yani İran rejiminin yapısı itibariyle din adamlarına sivil dememek gerekiyor belki.
Yok yok, hukukçuları kastediyorum.
Hukukçular sivil.
Onu kastediyorum, evet.
Hukukçular meclis tarafından seçiliyor. 6 kişi de doğrudan din adamları doğrudan devrimin rehberi Ali Hamenei tarafından atanıyor. Ama meclisin seçiminde de çok özgür değil. Meclis bu 6 kişiyi seçerken yargı erkinin gösterdiği adaylar arasından seçiyor. Yargı erki de tek bir kişi tarafından temsil ediliyor. O da bir din adamı ve Ayetullah Ali Hamenei tarafından atanıyor yargı erkinin başkanında. Bugün İbrahim Reisi adaylardan birisi yargı erkinin başkanı. Onun gösterdiği adaylar arasından meclis 6 kişiyi Koruyucular Şurası'na seçebiliyor. Koruyucular Şurası'nın bu elemeleri her zaman tartışmalı oluyordu ama bu defa özellikle tartışmalı oldu. Çünkü mesela rejimin en önemli sütunlarından birisi olarak görülen Laricani gibi bir adam Cumhurbaşkanlığı adaylığına uygun görülmedi. Ahmedinejad eski Cumhurbaşkanı bu defa Cumhurbaşkanı adaylığına uygun görülmedi. Gerçi bir önceki seçimde de başvurmuştu. O zaman da onun adaylığı reddedilmişti bu şura tarafından. Dolayısıyla seçilen adaylığına izin verilen kişiler toplumda çok fazla karşılığı olmayan kişiler sanki özellikle İbrahim Reisi, bu yargı erki başkanı aynı zamanda, onun önünün açılması sağlanıyormuş gibi bir hava oluşturuldu. İbrahim Reisi bir önceki seçimde de Ruhani'nin karşısında adaydı.
Evet.
O zaman %30-35 civarında oy alabilmişti. Seçimleri kaybetti ama İran'da daha etkili bir makama geldi. Yargı erkinin başkanı oldu. Yani Cumhurbaşkanı olamadı, yargı erkinin başkanı oldu. Çünkü o doğrudan Hamenei'nin atamasıyla oluyor. İşin ilginci, normalde kamu görevlilerinin seçimlerden belli bir müddet önce istifa etmeleri gerekiyor. Bu adam yargı erki başkanı olduğu halde hala yani aday olduğu halde hala yargıdaki görevi de devam ediyor.
Bundan dolayı özellikle bu kişinin önünün açılması isteniyor.
İlginç.
Hamaney'in gözde adayı, favori adayı gibi değerlendirmeler var. Ama yani sandık tabii her zaman sürprizlere sebep olabilir. Netice itibariyle heyecansız bir seçim var. Az önce ifade ettiğim bu demokrasiyle otoriter bir rejim arasındaki seçimden kastım da tam olarak buydu. Yani İslam Cumhuriyeti rejiminin iki ayağı var. Bir cumhuriyet ve bir İslami ayağı var. Bu cumhuriyet ayağı giderek budanmaya başlandı. Yani çünkü halkın temsili, halkın temsilinin iradesini temsil eden kurumların etkinliği giderek azaldı. Hatta artık Cumhurbaşkanlığı neredeyse sembolik bir makama dönüştü. Esas
Bu İran için kötü bir gelişme olarak mı değerlendirilebilir?
yani otoriter bir rejime kayması normatif olarak baktığımız zaman kötü diyebiliriz. Evet.
Yani daha önce daha demokratik bir ortam en azından var gibi oluyordu seçmenler açısından. Şimdi adayların da kendi iradeleri değil de daha yüksek bir irade tarafından belirlenmesinin getirdiği bir sorun var olarak görmek gerekiyor, değil mi?
Bir o var, bir de yani seçimle iş başına gelen kurumların sistem içerisindeki dengeleri, yerleri itibariyle bir sorun var. Daha önceden Cumhurbaşkanlığı makamı önemli bir makamdı.
Hmm.
Yani İran'da bazı değişiklikler yapabileceği varsayılıyordu. Ama giderek siyasal sistemin yapısı değişti ve Cumhurbaşkanlığı sembolik bir makama dönüşmeye başladı. Daha etkisiz bir makama dönüşmeye başladı.
Hmm.
Keza meclisin etkinliği giderek azaldı. Dolayısıyla o cumhuriyet ayağı, halkın iradesinin yansıması, yansıdıktan sonra da yönetimde etkili olması meselesi çok fazla söz konusu değil. Bu seçim o açıdan belki bir dönüm noktası olabilir.
Yani Cumhurbaşkanı Ruhani sonrasında tekrar aday olamayacağı için tabii Ruhani'nin demek ki İran'daki gelişmeler hem bölgesel hem de küresel açıdan önemli bir noktaya doğru gidecek. Çünkü daha otoriter, daha bir yukarıya bağlı bir cumhurbaşkanı. Bunun bölgesel ve küresel ilişkilere yansıması nasıl olacak? Mesela Amerikalılarla olan şimdi devam eden nükleer müzakerelerden tutun da bölge ülkelerine kadar, mesela Türkiye ile, Rusya ile, Çin ile nasıl bir beklenti içine girilebilir?
Halihazırda dış politikada çok fazla bir değişiklik olması beklenmemeli. Çünkü zaten adayların böyle bir niyetleri, beyanları da yok, böyle bir güçleri de yok. Dış politikayı değiştirecek güçleri yok. Dış politika büyük ölçüde Hamaney ve onun yakın ekibi tarafından belirleniyor. Daha önceden özellikle Batı ile ilişkiler açısında Cumhurbaşkanı'na biraz sembolik bir manevra alanı sağlanmıştı.
Hmm.
Bu manevra alanında giderek daralmış vaziyette. Şu anda nükleer görüşmeler olsa bile İran'ın bu Batı ile ilişkilerine hep şüpheyle bakan Bir klik iş başında ve iktidarını perçinleştiriyor. Aynı klik Orta Doğu politikasında daha agresif ve İran'ın mevcut agresif politikalarını sürdürme niyetinde gözüküyor. Diğer taraftan komşularıyla ilişkilerinde pragmatik olmak zorunda. Çünkü yani bütün dünya ile kavga ederken komşularını en azından nötralize etmesi ve bazı sorunlarını karşılamak için, bazı ihtiyaçlarını karşılamak için komşularıyla iyi geçinmesi gerekiyor. Bu açıdan Türkiye ile ilişkilere, Irak'la ilişkilere önem veriliyor. Gerçi Irak'la ilişkiler artık daha önemli görünüyor İran açısından. Oradaki etkinliğini de sürdürmek son derece önemli. Orada etkinliğini sürdürdüğü müddetçe de zaten Irak, İran'ın dışa açılan bir kapısı vaziyetinde.
İran'ın Hamas'ı çok desteklediği biliniyor. İsrail ile İran arasında da o ideolojik gerginlik de devam ediyor. Ama Netanyahu'nun gitmesiyle birlikte, yani İsrail'de de bir hükümet değişikliği söz konusu olduğunda İran'ın İsrail'e yönelik politikalarında yumuşama beklenir mi? Ve Hamas'la olan ilişkileri ve diğer Orta Doğu'daki İran tarafından desteklendiği öne sürülen gruplara yaklaşımı İran'ın daha mı sert olacak, yoksa ABD ile <clears throat> müzakereler sonucu <clears throat> biraz arka plana mı çekilecek? Suriye'de ve Irak'ı da tabii kastederek söylüyorum.
İran'ın İslam Cumhuriyeti rejiminin kuruluşundan beri Siyonist karşıtlığı üzerine kurulmuş bir rejim. En önemli dış politika unsuru Siyonist karşıtlığı. Dolayısıyla İsrail'deki yönetimlerden bağımsız olarak İran, İsrail'e karşı ve Filistin mücadelesinin direnişinin yanında tırnak içerisinde. Dolayısıyla Netanyahu'nun gitmesinden sonra çok fazla bir şey değişmeyecek muhtemelen İran'ın Irak'a, İsrail yaklaşımında. Yalnız Netanyahu'nun İran'a karşı daha agresif bir tutumu vardı. Bu biliniyor. Yani bu yüzden Amerikan yönetimleriyle aralarında uzlaşmazlıklar vardı. Ve İsrail, İran'ın bölgedeki etkisini ve nükleer programını etkisizleştirmek için kendisi bizzat bazı eylemleri yürütüyordu. Belki İsrail tarafında bir esneme gözükebilir ama bu İran'a yansımayacaktır. İran'ın İsrail ve Filistin politikasında bir değişiklik olmayacak.
Şöyle İbrahim Anlaşmalarıyla birlikte tabii İsrail, Körfez Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la çok yakın bir ilişki içine girmeyi başardı. İbrahim Anlaşmaları birçok açıdan Orta Doğu'daki dengeleri değiştiren bir anlaşmaya döndü. Bu çerçevede İran'ın Arap ülkelerine, özellikle Körfez ülkelerine yönelik politikasını ve Suudi Arabistan ile bölgesel rekabet anlamında özellikle Yemen'de olan çatışmalar ve gerginlikler yeni başkan seçildiğinde nereye doğru evrilir? Bu konudaki beklentiniz nedir?
Bununla ilgili şu anekdotu aktarmak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Nisan ayının ortasında Dışişleri Bakanı Zarif'in bir ses kaydı sızdırıldı. Bu ses kaydında İran'ın Orta Doğu politikasında genel olarak Suriye politikasında ya da bu çatışma bölgelerindeki politikalarında Dışişleri Bakanlığı'nın, dolayısıyla hükümetin aslında hiç etkisinin olmadığını ortaya koyuyordu. Çünkü bu politikalar büyük ölçüde devrim muhafızları tarafından ve devrim muhafızlarıyla Hamenei arasındaki network tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı İran'da değişse bile Orta Doğu dosyası yine devrim muhafızlarının kontrolünde olmaya devam edecek, Hamenei'nin kontrolünde olmaya devam edecek. O açıdan çok fazla bir değişiklik olmayacak, beklenmemeli. Zira İran Orta Doğu'da psikolojik üstünlüğü ele geçirdiğini düşünüyor. İşte Suriye'de Esad'ın hakimiyetini pekiştiriyor gibi görünmesi, Yemen'de Suud İttifakı'nın dağılması büyük ölçüde ve Suudi Arabistan'ın Yemen'den çıkmak için arayışlar içerisine girmesi, İran'ın sanki bu Orta Doğu'da Suudi Arabistan'la ve genelde o Suudi Arabistan'ı da Amerika'nın piyonu olarak lanse ediyorlar. ABD ile Batı ile sürdürdüğü uzun soluklu mücadele sanki İran'ın lehine seyrediyormuş gibi bir hava var. Dolayısıyla bir psikolojik üstünlük içindeler, hissi içindeler. Bundan dolayı da politikalarını değiştirmeleri için hiçbir sebep yok. Bilakis daha agresif olabilirler.
Bu ilginç bir yorum oldu. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye ile son birkaç dakikayı yapalım. Yani Türkiye'nin İran'dan beklentileri nedir bu yeni Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte? İran'ın Türkiye'den beklentileri nedir? Nasıl bir Türkiye politikası takip edecekler? Bunu derken özellikle Kafkasya'daki gelişmelere göz önüne attığımızda ve Astana sürecinde, yani Rusya, Türkiye, İran işbirliğinin ne derece devam edeceği konusundaki görüşlerinizi bilmek isterim.
Türkiye-İran ilişkilerinin aslında sadece son 20 yılda değil, son 100 yıla baktığımız zaman bir denge oturmuş gibi gözüküyor. Yani bu dengede Türkiye-İran ilişkilerine çok sıkı dostluk eksenine gidiyor ne de hamaset eksenine gidiyor. İki ülke arasında ihtiyatlı bir şekilde seyrediyor.
Evet.
Çünkü iki ülkede şeyin farkında, yani bölgesel olarak eşit kalibredeler güç açısından. Birbirlerini çok fazla etkileyemeyecekler ve birbirlerine acıtma imkanları var. Dolayısıyla ikili ilişkilerin iyi sürdürülmesi, en azından hasmane ilişkilere dönüşmemesi konusunda bir hemfikirler gibi. Yani iki tarafta da bir fikir oylaşması var. Diğer taraftan komşuluk ilişkileri itibariyle sonuçta komşularımızı değiştiremeyeceğimiz için iyi geçinmemiz gerektiği konusunda iki tarafta da oylaşma var. Yani çok fazla bir şey beklememeliyiz ama ilişkilerimizi de o standart bir şekilde iyi komşuluk ilişkiler çerçevesinde yürütmeliyiz. İran'ın bakışı da aynı şekilde ve mevcut adayların Türkiye ile ilgili yaklaşımlarında da bu açıdan çok fazla bir fark yok. Daha öncesinde İran dış politikasında ideolojinin daha dominant olduğu dönemlerde Türkiye'nin Batı ekseniyle ilişkileri, NATO ilişkileri nedeniyle bazıları Türkiye'ye daha hamasetle yaklaşıyordu. Ama o büyük ölçüde aşılmış vaziyette işte. Türkiye'nin Batı ile ilişkilerindeki sorunlar, gerek Türkiye'nin Batı ile ilişkilerindeki sorunlardan, gerekse de İran'da o dış politikanın ideolojikten daha güvenlik eksenine kaymasından dolayı bu büyük ölçüde aşılmış ve iki tarafta da ilişkilerin belirli bir seviyede tutulması noktasında bir şey var. Kafkasya meselesinde de aynı ihtiyatı görüyoruz. Yani bir taraftan Türkiye'nin Kafkasya'daki hamlelerini, Orta Doğu'daki hamlelerini İran ihtiyatla izliyor. Bunu çünkü Türkiye'nin her kazanımı aynı zamanda İran'ın potansiyel kaybı olarak görülüyor.
Evet.
Ve Türkiye'nin hamlelerini dikkatle izliyor ama bunu engelleyecek bir kapasitesi de şu anda yok. Yani olduğu zaman da zaten Türkiye karşıtı bloklar üzerinden bunu yürütmeye çalışıyor. Kendisi bizzat Türkiye'nin karşısına dikilmiyor ama bunu rakip güç ya vekilleri üzerinden ya da müttefikleri üzerinden Türkiye karşıtı grupların pozisyonunu güçlendirmeye çalışıyor.
Evet, bekleyelim. Seçimler sonrasında ortaya çıkacak İran'daki yeni hükümet, yeni yapılanma, yeni cumhurbaşkanı ve İran'ın bölgesel ve küresel politikalara yaklaşımında bir değişiklik olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum bu analizimizde en azından önümüzdeki 18 Haziran'da yapılacak seçimler öncesi izleyicilerimize son durumu analiz etme, yorumlama fırsatı bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda analizimizde görüşmek üzere. İyi günler diyorum. Değerli izleyenler, programlarımıza değişik konularda, değişik konuklarla devam edeceğiz önümüzdeki günlerde. Bizimle birlikte kalın, bizi izlemeye devam edin.